Hamsi tava, Karadeniz mutfağının önemli bir parçası olan ve Türkiye genelinde de sevilen bir balık yemeğidir. Hamsi balıkları genellikle Eylül'den Nisan'a kadar olan dönemde Karadeniz'de avlanan küçük, yağlı ve lezzetli balıklardır. Hamsi tava yapımında öncelikle hamsiler temizlenir, ardından una bulanıp kızartılır. Kızartma işlemi genellikle tereyağı veya sıvı yağda yapılır ve hamsiler altın rengi bir kıvama gelene kadar kızartılır. Hamsi tava genellikle limon dilimleri ile servis edilir. Limonun ekşisi hamsi tavağının yağlı ve kızarmış lezzetiyle mükemmel bir denge oluşturur. Yanında genellikle beyaz peynir, roka salatası ve pilav ile servis edilir. Bu yemek özellikle Karadeniz'in serin ve yağışlı ikliminde yetişen hamsi balığının bol olduğu dönemlerde sıkça tüketilir. Hamsi tavanın tarihi Karadeniz'in zengin balıkçılık geleneğine dayanmaktadır. Karadeniz, tarihsel olarak balıkçılıkla geçinen bir bölge olmuştur ve hamsi balığı da bölgenin temel besin kaynaklarından biridir. Bu nedenle hamsi tava gibi geleneksel balık yemekleri Karadeniz'in kültürel ve gastronomik mirasının önemli bir parçasıdır. Bugün hamsi tava Karadeniz mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olarak Türkiye genelinde ve hatta dünya çapında tanınmaktadır. Afiyet olsun.